Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden ne oynuyoruz? Bed Wars. İçinde bir sürü mini oyunlar var. Ben ilk başta bu, bu en büyük oyunu oynayacağım. İlk oyununu oynayacağım. En iyi oyun budur. Bed Wars, yatağını kırarsan kaybedersin. Herkesin dört şansı var. Arkadaşlar açılıyor. Arkadaşlar son sayılar. Son bir geldi. Arkadaşlar şu anda oyun başlamadı. Ben elmalarımı aldım. Hop, mavi şu anda. Mavi takımlarımız. Kaç dakika bekleyeceğiz? Bakın geldik. Bak çok elmasları altınları. Lan bu ne lan? Arkadaşlar ilk başta kılıcımı geliştireceğim. Sonra balta. Hepsini elmas yapacağım. Elmas altınlar geliyor. Evet arkadaşlar eşyalarımızı tekrardan aldık. Kule alalım ya. Lan kule geri geldi. Herhalde biraz sonra. Yok. Arkadaşlar kule oldu. Çok şey olduğu için ruhları kastı. Neyse biz biraz basalım. Oo, alev topu alalım. Burada var, bu özel şeyler içinde. Tamam ya. Bence artık gidelim. Şu hızlı satın almaya kaldı. Tamam. Gelin.
Heh. Arkadaşlar şimdi şuraları falan azıcık kapatayım çünkü bizim de güveni almamız lazım. Hemen bas. Bakın hep böyle değil, böyle de yapabiliyorsunuz. Şöyle de. Havalı, havalı videolarımda var. Neyse hemen şöyle kırmızı alalım. Lan bende duvar var. Ya ben bunu koydum altında. Arkadaşlar daha yeni öldüm. Ben o altınların gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar diyorsunuz ki niye bu eşyaları kullanmıyorsun? Bu eşyalar kısa bitiyor. Bakın şunu kıralım. Canı gidiyor. Ben onu çok eşyalarım hepsi bittiğinde kullanıyorum. Arkadaşlar baktık. Ha, arkadaşlar daha yeni bizim gelecek turun. Arkadaşlar daha yeni bizimkiler tabii ki de gittiler. otuz kişi adamlar geliyor ya. Kazan, kazandılar ya. Böyle bir şey olamaz. Dur şuraya tam kayıt altına alalım. Fotoğraf çektim. Güzel. Arkadaşlar o yüklendiğinde ben geliyorum, uzun sürebilir. Son beş, üç, iki, iki, iki daha kaldı. bir. Ve oyunumuz açıldı. Arkadaşlar P U B G de var içinde ama gerçek değil. Bir tur daha oynayayım. Git daha. Gel git la. Tamam. Tamam. Arkadaşlar ben burayı bahsetmedim. Bu oyunun arkadaşlar oyundan çıkıyorum ya. Böyle bir tane oyuna gireceğiz. Tamam. Neyse.
Açıl lan. Başla. Evet arkadaşlar, size dedim bunlar bunlar. Mesela ben ne oyuna girsem? P U B G dedim bu. Ne oyununa girsem? Bence o, bu güzeldi. Bu güzel bir şeye benziyor. Arkadaşlar açıldığına gidiyor. Arkadaşlar farklı bir oyuna gireceğim. Oyun boştu. Çok sıkıldım. Bed Wars. Oha, ne hızlı geldi. Evet. Lan. İstediğimiz her şey geliyor mu lan? Konuştum. Neresi lan burası? Arkadaşlar neresi? Metal. Ha, yapı. Arkadaşlar yapı yapıyormuşuz. Tabii ki de ben. Arkadaşlar bir tane YouTuber'ımız olan ünlü. Tabii ki de ben. Lan ev yap. Ev ben beş saniyede nasıl ev yapayım? Vallahi başladı. Lan. Lan nereye geldim? Herhalde burada yapı yapacağız. Oyun başlıyor. Ananas tamam. Arkadaşlar ben ananasın dış yerini yap. Evet arkadaşlar bu bizimki. Ben yaptım. Lan bu ne lan? Ben puan vermiyorum. Bu puan hak etmiyor bir. Arkadaşlar bu bakalım şampiyon kim olacak? Lan yine aynısı. Bir.
Arkadaşlar bu benzetmiş ama bizimki olan arkadaşlar maalesef ikinci olduk. Şampiyon. Bakın şampiyon bu. Ya bu ne ya? Neyse arkadaşlar.